Merhabalar sevgili dostlarım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sevgili boğalarla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet, 2022'nin yeni yılında, yeni ayında bakalım benden duymanız gereken mesajlar hangi yönde olacak sevgili boğalar? Bunun adına rehberlik ediyor olacağım. Evet, hazırsanız başlayalım. Ocak ayının enerjilerine bakacağız öncelikle. Bakalım enerji durumunuz nedir? Sevgili boğa burçları. Evet. Şimdi hala öğrenci olanlarınız vardır büyük ihtimalle. Öğrencilikle durumlar, enerjide biraz sıkışmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Bu okul ne zaman bitecek diyor olabilirsiniz birkaçınız. Şimdi bir olay üzerine, öğrenci olmayanlarınız için söylüyorum. Bir olay üzerine daha yeni başlıyor olabilirsiniz. İş hayatınız olabilir, aşk hayatınız olabilir. Yeni bir ev almış olabilirsiniz. Yeni bir yatırım yapmış olabilirsiniz. Bununla ilgili gündeme gelecek enerjilerinizde nasıl, nereye gidecek bu durum diyorsanız, evet, daha güzel yerlere erişeceğinizi ve parlayacağınız döneme geçiş yapacağınızı söyleyebilirim. Yani siz ne yaptıysanız burada adım attığınız yenilikler, iş, aşk, yatırımlar hiç fark etmez. Fakat evet, birçok şeyden vazgeçip yapmış gibi görünüyorsunuz aslında bu durumu. Ve sizin açınızdan çok çok daha bereketleneceğinizin, daha iyi bir sürece geçeceğinizin, artık parlama sürecinizin başladığını söyleyebilirim işin açıkçası. Evet. Kimileriniz estetik yapabilir, dişil enerjiler için söylüyorum bunu. Yeni elbiseler, yeni kıyafetler, kendinize bakabilirsiniz. Bu bolluk size biraz daha faydalı olacak gibi görünüyor. Aydınlanacağınız ve çok fazla ön planda olacağınız bir zaman dilimine geçiş yaptığınızı söyleyebilirim. Peki sevgili boğa burçları, enerjiniz çok güzel. Peki genel bir açılım yapalım bakalım sizin için. Sevgili boğa burçları için bakalım Ocak ayı mesajlarımız hangi yönde olacak?
Sevgili boğa burçları. Evet. Bir de sonuç kartı alacağım. Evet. Genel açılımın bize sonuç bilgilerini verecek. Evet. Hazırsanız başlayalım. Şimdi aslında sevgili boğalar, biraz maddi konuda sıkışıklık yaşıyor olabilirsiniz. Ocak ayına da bunu taşımış olabilirsiniz. Çoğu boğa burçlarımız biraz sıkışmış enerjide gibi görünüyor. İşin açıkçası beklediğiniz bir para akışı varsa gündeme oturacak gibi geliyor. <laughs> Para akışı varsa dedim, hemen para geldi sevgili dostlarım. Hiç beklemediğiniz bir yerden büyük toplu paranın gelişini söz ediyor olabilir bize. Evet, şimdi sevgili boğaların gündemine oturacak olan konu para mevzusu arkadaşlar. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz biz burada. Şimdi evet, yeni vizyon arayışı içerisinde olabilirsiniz. Biraz maddi konudan sıkışıklık gündeme düşmüş olabilir. İçe kapanmış gibi görünüyorsunuz. Ocak ayının ilk haftaları özellikle istediğim gibi olmadı. Maddi durumum çok kötü durumda. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bu işe yeni vizyon katmak istiyorum. Kendime belki yenilenmek istiyorum dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Fakat burada evet, yaşlı bir kişiden göreceğiniz büyük bir yardım, büyük bir destek sizin çiçek açmanıza sebep olacak. İşin açıkçası sevgili boğalar, hiç beklemediğiniz bir para bu. Yani sizin bir geliriniz yok, olmayabilir. Belki beklediğiniz bir paranız yok. Belki kimileriniz çalışmıyor da olabilir. Belki de iflas eşiğinde olabilirsiniz. Çünkü burada net bir şekilde hiç hani o sıkışık kaldığınız kayadan çiçek açıyorsunuz. Yani hiç ummadığınız bir zaman diliminde çok güzel, çok muazzam. Biraz hani şöyle de bir durum var. Evet, gelecek yaşlı bir hanımefendi, yaşlı bir anneniz, babanız, dedeniz, nineniz olabilir. Bu hiç fark etmez ya da beklediğiniz birileri de olabilir. Bir miras kimilerine kalabilir. Hiç ummadığı bir yerden Ummadığınız bir para akışı var çünkü burada. Evet, artık karara varmam gerekiyor, bu durumu toparlamam gerekiyor diyorsunuz. İstediğiniz bolluk, bereket, çünkü o kadar bir sıkışmış dönemden geçiyorsunuz ki işin açıkçası ilk kartlarımız bunu gösteriyor ama ilahi bir el tarafından, yani aslında hiç beklemediğiniz bir olayla karşı karşıya kalacaksınız ve gerçekten tamamlanmayı yaşayacaksınız işin açıkçası. Yani boğa burçlarının çok açık bir şekilde para vurgusu yaptığını söyleyebilirim. Şimdi evet, aşk açılımı bekliyorsunuz. Aşk için şunu söyleyebilirim. Evet, sevgi yoksunluğu yaşıyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Yani hayatınızda şu anda hiç kimse olmayabilir. Sırt çevirmiş olabilirsiniz. Artık kimseyi hayatımda istemiyorum. Net bir karara varmış olabilirsiniz. Fakat gündeminize düşecek sizden yaşça olgun bir eril enerji ya da dişil enerji, eril enerjiler için dişil enerji de olabilir. Yaş farkı burada görünüyor işin açıkçası. Bununla alakalı karar verme aşamasında olacaksınız. Bu sanki böyle yakınlarınızda, çevrenizde olan bir kişiden bahsediyor arkadaşlar. Yani hani çok yeni birisi değil bu. Sanki daha önceleri tanıyorsunuz gibi bir mesaj var burada. Onunla alakalı bir karar vereceksiniz ve ciddi adımlara doğru bir tamamlanma yaşayacağınızı söyleyebilirim. Şimdi burada özellikle dişil enerjiler için söylüyorum. Sizden yaşça olgun, toprak ağası, toprak babası, yani para babası bir eril enerji gündeminize oturacak ve bu daha önceden tanıdığınız birisiyle tamamlanma yaşayabilirsiniz. Bir barışma olabilir, evliliğe adım atılabilir. Çünkü burada bu ilişkinin yeni vizyona doğru gittiğini söyleyebilirim işin açıkçası. Evet, aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlülük. Şimdi buradaki asıl mesaj bana özellikle para durumundan bahsediyor. Hani biz burada demiştik ya sevgili dostlarım, kimi boğalar iflas eşiğinde olabilir. Belki de dediği gibi biraz dolandırılmış, aldatılmış, kandırılmış olma ihtimaliniz olabilir ama burada etrafınızdaki kurnaz birisinden bahsediyor işin açıkçası. Bu kurnaz kişiye dikkat ederseniz size faydası olacaktır diye düşünüyorum işin açıkçası. Evet. Evet. Şimdi şöyle de bir hissiyat geliyor bana işin açıkçası. Bu kurnazlık durumu arkadaşlar. Hani size gelecek olan paranın peşine düşecek kişiler de olabilir. Bu konuda lütfen dikkat edin. Böyle bir durum da var açıkçası.
Evet. Bu konuyla alakalı kimseye bilgi vermeyin. Bana kalırsa yani bu bir öneridir arkadaşlar. Evet sevgili boğalar. Benden duymanız, almanız gereken mesajlar bu yöndeydi. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Sevgili boğalar, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.